Aveller kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Toros'a otuz bin, Station'a kırk bin istenilen araba piyasasında ele alacağız. İyi seyirler.
Sana bir Mini Cooper satayım otuz binde.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Mustafa abinin yanındayız. Galericiler sitesinde. Abimin üç tane arabası var. Yan yana gördüğünüz üç araba. Abimin abi nasıl piyasa alım satım var mı?
Piyasa Kayseri piyasasında iyi. Şu an bir canlılık var. Pazarında e, bayramın gelmesiyle beraber bir canlılık var. Bir hareketlilik var. Pazarın bugün herhalde ilk açılması.
Araç fiyat Araç fiyatlarının yükselmesi nasıl abi şu anda? Mesela bir Tofaş'a, Toros'a on yedi lira, yirmi lira, yirmi beş lira istiyorlar.
Şimdi onun fiyatlarının yükselmesi, e, piyasada arabanın ikinci ellerin çok az olması, sıfırın satılmam, satılıyor olmaması tabii etki. Ama tabii sıfırların da yavaş yavaş gelmesiyle, biraz da bayramın da geçmesiyle piyasanın normale geleceğini, ikinci el piyasasına düzeleceğini tahmin ediyorum. Şu an ikinci el piyasası çok yüksek.
Peki abi pert kayıtlı araç alınır mı? Şu an millet şu an ona düştü yani.
Evet.
Diyor ki adam pert kayıtlı araba alayım diyor. üç beş aşağı olsun diyor.
Çok arasında yaklaşık bir on bin lira, bir on beş bin lira kadar, hele hele beş bin liraya kadar bir fark kaldı. Yani neredeyse ara kapanıyor gibi bir durum var. Tabii biz pert araç alıp satmıyoruz. Ayrı bir konu. O da ayrı bir sektör oluştu. O e, vallahi pertin durumuna bağlı.
Peki sen önerir misin?
Çok çıtır dediğimiz tabiri caizse bir hasarı varsa arkadan veya ufak bir şey böyle e, motorun omurgasına zedelemeyecek bir durum varsa alınabilir.
Şaselerde, direklerde işlem olmazsa etkiler mi?
Tabii tabii etki olmamış olsa, yani ufak bir şey e, olmuşsa, şişirilmişse bu zaten pert kaydına alınabilir yani. Ama dediğim gibi aracı etkileyecek bir durum varsa hiçbir zaman tavsiye edemem. Her zaman için bir sıkıntı, problem olur.
Peki ikinci el araç alırken insanlar neye dikkat etmesi gerekiyor abi ilk olarak? Mesela ben geldim araba almak istiyorum.
Aracın önce fiziki durumuna bakması lazım. Şöyle karşısına geçip aracın duruşu önemli. Ee, araç kendini zaten gösteriyor. Ondan sonra hiç anlamıyorsa da zaten aracın bazı özel noktalarına bakması gerekiyor. Satıcının tavrı önemli. Samimiyeti önemli. Ee, bir de aracın değerinde olup olmadığını önceden bir araştırması veya o anda bir araştırma yapması lazım. Ya da alacağı kişi arabayı önceden bilmesi lazım. Ben bu arabayı alacağım diyerek gelmesi lazım. Farklı bir araca yöneldikçe kafa karışacak, iş zorlaşacak. Tabii gene işin uzmanı, eksperler, eksperin de iyi seçmesi lazım. Tam eksper yapması gerekiyor.
İki tane ekspere de sokabilir ayrı. Sonuçta binlerce lira para ödeyecek.
Tabii tabii aynen öyle.
Bir de satıcının özellikle götürdüğü ekspere sokmasını tavsiye eder misiniz?
Ee, satıcının hayır etmem onu. Alıcının daha doğrusu olması lazım.
Kendi istediği gibi değil mi?
Tabii tabii. Eğer satıcının olması pek şık olmaz, doğru etik olmaz yani.
Şu araba senin.
Evet.
Bu arabanın e, kaç model?
Bu aracımız iki bin on dört iki bin on beş trafiğe çıkışlı e, premium paket Toyota'nın e, dört D dört dediğimiz, ondan sonra otomatik dizel.
E, iki yüz yirmi torka sahip e, bir aracımız.
yüz yetmiş dokuz binde gördüğüm kadarıyla.
Evet, yüz yetmiş dokuz binde e, hatası yok aracın.
Hasar kaydı filan.
Hasar kaydı bin beş yüz lira bir hasar kaydı var, o kadar. Başka haricinde hiçbir şey yok arabanın.
Peki bu araç ortalama piyasası neden gidiyor abi?
yüz yirmi beş ile yüz otuz dokuz civarında gidiyor.
yüz otuz dokuz arasında. Ee, kaç model demiştin abi bu?
iki bin on dört.
Diğer aracımız iki bin on bir model.
iki bin on dört Passat.
Passat mı abi?
Passat modeli bu.
Ee, kaç binde abi bu aracımız?
Bu aracımız şu anda iki yüz pardon yüz elli bir binde.
yüz elli bir binde.
yüz elli bin.
Peki fiyatlar nasıl abi bu araçların?
Yani e, fiyatları da aşağı yukarı yüz otuz beşlerden yüz kırk, yüz altmışa kadar gidiyor. Burada ortalama fiyat da yüz elli bilir fiyat.
Peki ben Peki ben bu arabayı almak için geldim.
Tamam.
Nereye şu an hani araba önümüzde canlı canlı, neresine dikkat etmem lazım? Ben hani acemi olarak, ilk olarak acemi olarak bu e, birleşim yerlerindeki e, tam hani uyumluluğa, sonrasında boya çatlakları olabilir, macun çatlakları pardon.
Baktığımız zaman renk Hı.
Onun gibi tabii ki
renk uyumuna bakılması lazım. Kaportada e, parçaların birbirine renk uyumu önemli. Camlarındaki markaların birbirine uyumu, kazada herhangi bir şekilde camı değiştiği oradan belli oluyor. E, aracı şöyle baktığımız zaman da en azından dediğim gibi fiziği kendini ele verir.
bir derli toplu olmasıyla,
Derli toplu olması, şöyle baktığımız zaman da aracın ön kaportası, duruşu, hatları, oynayıp oynanmadığı kendisini belli eder zaten. Tabii bu işi teknik olarak da bakılması daha sağlıklı olur. Tabii elle bakılacak kısımlar tabii ne kadar da olsa şey vermese de teknik olarak cihazlarla bakılması, beyinli bir araçlar olduğu için de beyin testine de girip aynı zamanda motor kuvvetine, motor hız testine de girmesi gerekiyor.
bir de şu şey motorda titreme olayı, yağ atma, üfleme tarzı şeyler hepsi.
Performans. Onların hepsine tabii ki hepsine bakılıyor, hepsine bakılıyor eksper dediğim gibi. Ama yine de biraz satıcının da vicdanlı olması, merhametli olması. Çünkü nerede olsa aracını temizleyebilir, kalın yağ koyabiliyorlar, motorun üflemesini kesebiliyorlar. Yani hile yönü olarak çok riskli bir durum ama kanunda bu, bu işi bir öngörmüş. Eğer ki belli bir süre müddette araçta bu tip şey çıktığı zaman da aracı geri iade etme, cayma hakkına da sahip diye bir koruma kurulu çıktı yani. Böyle bir yasa var.
Hatta şöyle bir şey daha var herhalde. Mesela sen bu aracı alıyorsun yüz elli binde.
Evet.
Sonradan kilometresine baktırıyorsun dört yüz binde çıkıyor. Böyle bir durumda şikayet ettiğin zaman, dava açtığın zaman çok da hani güzel bir şekilde kazanabiliyor hızlı.
Tüketici kazanabiliyorsun. Ama bunun içinde tabii ki karşı taraf diyor bunun araştırılmasına mümkünat tanıyor. Herhangi bir sorgulama sistemleri var. elli altı altmış dört gibi olsun. E, P T T'den sordu, sorgulamalar yapılabiliyor. Girdiği muayene testlerine giriliyor. Zaten teste bakıldığı zaman da kilometresiyle, direksiyon topuzuyla, direksiyonun yıpranmışlığı falan, pedaldaki yıpranmışlık kendisini ele veriyor.
Anladım abi. Peki.
Buna da dikkat ederse zaten kilometre e, şey yapar, eşdeğer kazandırır. Çünkü en çok yıpranacak kilometrede direksiyon simidi, direksiyon simidini tekrar kılıf haline getirmiş mi? E, koltuklar ne kadar sertlikte olduğu, Direkt e, vitesin, vites topuzunun yıprandığı ortaya koyar yani.
Bir de airbag kandırma olayı var. Patlamış airbag.
Airbagleri de teknik olarak tabii onlar sökülüp oraların deforme olduğu, homojenliğini kaybedip kaybetmediğinden anlaşılıyor. Hiç acemi ilk bakıldığı zaman bak diğer tarafı eşdeğerdi zaten.
Anladım.
Zaten e, bir yıpranma varsa kumaşta zaten orada daha önce e, yapılmış ama orijinali gibi ne kadar olursa kapatılamıyor. Oradan da şey veriyor yani.
Tamam abi, anladım.
Açığını veriyor.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka bir şey varsa onları da ekleyebiliriz.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Size hayırlı yayınlar diliyorum.
<clears throat> Sağ olun abi.
Herkese bol e, araçlı günler dileyim.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, yanımızda Ramazan abi var. Ramazan abi e, ilk olarak şeyi sormak istiyorum. Şu an piyasanın durumu nasıl? Şu sıcakta bekliyorsun abi.
Şimdi ben burası üç aya yakındır kapalıydı. Bugün ben saat on bir gibi açık olduğunu öğrendim. Koptura koptura buraya geldik. Bugün itibariyle saat dört buçuk olmuş fakat vatandaş sıkıntılı. İkinci el çok yüksek gidiyor. Benim görmüş olduğumuz iki bin on bir aracıma kırk beş bin lira fiyat veriyorum. Millet arkasını dönüp gidiyor. Yani tamam hasarlı olabilir, boyalı olabilir ama vatandaşa yüksek geliyor fiyatlar, kaldıramıyor, bütçe yetmiyor. Yani
kırk beş bin lira şöyle bir arabaya bence çok uygun abi. Hani niye dersen adam gitmiş Toroslara, Tofaşlara, Lada'ya, Samara'ya, o tip arabalara otuz lira, otuz beş lira yazmış, yirmi beş lira yazmış.
şimdi siz gelmeden önce bir abimizle konuşuyorduk. İnan Şahin'e yirmi iki buçuk lira fiyat vermişler, almışlar, gitmişler. Galerici yirmi dörtten aşağı vermem demiş, yirmi iki buçuğa almış gitmiş Şahin'i, düşünebiliyor musunuz?
Şahin ne ki kağıt gibi araba ya.
İşte, işte yani o araba doksanlarda bizimki iki bin on bir ama fiyatları görüyorsunuz. Onunla bizimki kıyaslayamıyoruz yani, nasıl oluyorsa biz çözemiyoruz. Yani biz yapacak bir şey bulamıyoruz. Yani ben bu arabayı satacağım ama ister satılsın ister satılmasın. Ben buraya geldim artık. Yani vatandaş bütçesi zorluyor.
altı yedi liralık arabalar şu anda yirmi lira, yirmi beş lira.
Ya işte hele şu son dönemlerde, pandemi döneminden önce, yani altı ay öncesine kışlarda bizim bu arabanın piyasaları otuz otuz beş eder durumdayken şimdi hani ben sahibimden kırk yedi yazdım ama kırk beş lira pazarlık payı olsun diye bir şeyler yapıyoruz ama zor ya.
Abi ki yani. Peki bir de senden dinlesek abi. Mesela e, gelen kişi arabayı alacak olsa şu mesela motor aksamına neye dikkat etmesi lazım?
Şimdi ben araçtan, motor kısmından anlamam. Ama vatandaşlar, anlayanlar kontrol ediyor. Ama ben de diyorum ki bak arkadaş, arabaya müşteri oldun, tamam. Peki aldın. Bunu istediğin yere, istediğin ekspere, istediğin tamirciye, istediğin motorcuya götür diyorum. Eğer bir arızası, kusuru olursa benim araç.
Ben sana kalkıp da şu yok bu da dediğim zaman ben vatandaşı kandırmış olurum.
Tabii ki.
Şimdi benim aracımda üç tane değişenim var, iki tane boyalı yerim var. Ben bunu söylüyorum. Onun haricinde eksperden bir şey çıkartamazlar. Ama motor kısmına iddia edemem. Ne diyeyim daha ben?
E, bu araba kaç bindeydi abi?
iki yüz yetmiş binde iki yüz yetmiş binde bu aracıya kırk beş lira fiyat biçtik.
Ortalama hani arabanın e, iki yüz yetmiş binde iki bin on bir model.
Evet. iki bin on bir model kırk beş bin lira dedik. Yani ne diyeyim artık?
İnşallah satılır abi, ne diyek ya.
Yani hayırlısı.
Bir de sattığın arabayı geri yerine koyamıyorsun sattıktan sonra aynı paraya.
Tabii ki şimdi ço-, ço-, çoğu kişi bugün ben saat on iki buçukta geldim.
Öyle bir sıkıntımız da var ha.
on kişiye yakın bakan oldu. Çoğu kişi de satıyor. Arabayı sattım diyor. Ama yerine arabayı alamıyorum diyor.
<laughs> Aynen öyle bir sıkıntı var işte abi.
Yani diyor ki ben bir ay önce şu fiyat arabayı sattım diyor. O sattığım arabayı geri alamıyorum diyor. Yani böyle bir sıkıntı var.
Oldu ama ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Ben, ben teşekkür ederim. Size iyi yayınlar diyorum. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abi. Kardeşler Otomotiv'den Hüseyin abinin yanındayız. Hüseyin abi nasılsın ilk olarak?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür abi, biz de sıcakta öyle dolanıyoruz, bir piyasaya bakalım dedik. Abi bu piyasayı en çok siz bilirsiniz. Bu işin içinde olduğunuz için. Şu an piyasanın durumu tam olarak nedir?
Piyasanın durumu, araba satmaktan hiç sıkıntı yok. Araba, araç satışları güzel. İyi de satılıyor. Yalnız sattığın arabayı yerine koyamıyorsun. Bizim sıkıntımız o. T L olarak büyüyoruz ama mal olarak küçülüyoruz. on aracımız sekiz arabaya düşüyor, yedi arabaya düşüyor.
Yani sattığın arabayı aynı modeli, aynı marka veya bir üst kademesini yerine koyamıyor.
Atıyorum bir arabayı yüz otuz bin liraya satıyorsun, e, kazanıyorsun, beş altı bin kar ediyorsun. Tekrar aynı arabayı almak istediğin zaman bu sefer yüz otuz beş bin alıyorsun. T L olarak para kazanıyoruz ama araba olarak küçülüyoruz.
Peki abi şu an hani piyasada şöyle bir durum var. Hani normal piyasası altı bin yedi bin lira olan araçlar şu anda yirmi beş otuz bin lira oldu. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun abi?
Abi aşağıdan, hani aşağıdan derken sıfır araba yetişmiyor. Yetişmemenin sebebi ne onu ben bilemem tabii de. Arkadan araba gelmiyor. Kredilerin düşmesi bayağı bir arabaya talep artırdı. Bir de şu faktörler var. Yani insanlar internete araba atarken kendi arabasının donanımını, özelliklerini, hani eksiğini, gediğini bilerek değil de atıyorum yüz binlik bir arabayı ya benim arabam bundan temizdir diyerek yüz beş bine, yüz on bine atarak piyasanın yükselmesinin sebebi budur. İnternettir yani.
Adam bakıyor yüz on bine koymuş, öbürü yüz yirmiye koyuyor, öbürü yüz yirmi beşe koyuyor, benimki daha temiz diye.
Aynen. Hani yüz on bin liraya koyan adamın arabası atıyorum tertemiz. Bu adamın arabasının dört beş bin, altı bin masrafı var. Ona bakarak e, yüz on iki bine fiyat koyuyor. Bu sefer yüz ona koyan adam haliyle haklı. Bu adamın masrafı olduğu arabası yüz on bin liraysa benim arabam yüz on beş olur diyor.
Bu sebepten piyasa gitgide yükseliyor. Durulmuyor yani.
Peki düşme ihtimali var mı abi piyasanın?
Düşme böyle giderse de yok abi. Bizim elimizde araç yok. Ben sıfır araba alıyorum. İkinci el bulamıyoruz. Sıkıntı. Hani nereye gider bilmiyoruz. Biz yüz binlik bir arabayı doksan beşe alsak, yüze satsak, tekrar doksan beşe yerine koysak biz bunu istiyoruz. Ama yüz bine satıp yüz iki bine aldığın sürece bilmiyorum nereye kadar gider yani.
Adam gidip bir yemek yiyene kadar arabanın piyasası <laughs> artıyor. Öyle o derece abi.
Şey yok ya, eskiden hani anam babamı söylüyor işte yatırım nedir, bir arsa alınır, bir ev alınır. E, en basiti altınaydı. Altından çok yükseliyor. Günlük bin lira koyuyor ya, günlük bin lira. Hani böyle bir kazanç yok.
A şey fiyat geçmişine bakıyorum mesela sahibinden. Adam arabayı yüz bin liraya koymuş. yüz on, yüz yirmi gittikçe artıyor abi.
Ben sana şunu söyleyeyim, mesela iki bin on dokuz Aralık ayında iki yüz bin lira sıfır olan bir araç şu anda üç yüz bin lira yaklaştı. Hani bu çok anormal bir şey. Bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun. Bu da haliyle ikinci ele yansıyor. Sıfır araba yüz bin koyuyorsa ikinci elde haliyle yüzde elli, yüzde kırk o da zam görüyor. Bir de arkadan araba gelmiyor.
Bir de şu
Bilmiyorum sebebi ne. Ee, hani binici malını bize vermek istemiyor. Kendi satmak istiyor.
bir de galericilere bir şey ön yargı var abi piyasada.
Ee, ya o artık kalmadı. Hani artık profesyonel ekspertizlerimiz var, şeyimiz var. Gerekirse servislere götürüyor, bakıyorlar. Hani o eskidendi. Şimdi öyle bir sıkıntımız yok çok şükür. Hani galericiler artık ha- aklandı. Hani bir kişi burada iki yüz kişiliği kötüleyebiliyor. Ama şu an öyle bir sıkıntımız yok. E, tek sıkıntımız mal yok, araba yok. Var ama edeceği para değil. Yüksek paradan aldığın zaman bu sefer satamıyorsun. Satmak istesen bu sefer piyasa yine yükseliyor. Durmuyor yani. Nereye gidecek bilmiyoruz.
Burada teşvik olayı devam ediyor mu peki abi?
Bildiğim kadarıyla yok.
O da kapandı değil mi?
Evet.
Bir aslında o da biraz piyasanın düşmesine şey olması gerekiyordu.
Ee, şimdi bir piyasada Ö T V indirimi bekleniyor da şu anda e, hani tam detayını bilmiyorum ama şey olmaz yani. Ö T V geleceğini zannetmiyorum ben. Sebebi de şu. Sıfır araç haddinden fazla satılıyor. Yetiştiremiyor. Bayilere gidiyorsun iki ay üç ay gün verdikleri oluyor. Ee, bu yüzden Ö T V'nin geleceğini de zannetmiyorum. Ö T V gelirse belki piya- piyasa biraz durulabilir ama onu da zannetmiyorum.
Anladım abi. Eklemek istediğim veya hani alıcılara seslenmek istediğim bir şey varsa
Ee, şu anda en büyük yatırım ikinci el.
ikinci el değil mi abi?
Bir de şey söyleyeyim. Eğer bir kişi aracını satacaksa yeni arabasını alsın, ondan sonra satsın. Sattıktan sonra tekrar bir daha araba alamaz.
Aynen öyle abi.
Hani sattığı arabayı o paraya bir daha bulamıyor yani. Maalesef o durumdayız.
Önce arabasını ayarlasın diyor yani.
Aynen öyle. Önce arabasını ayarlasın.
Oldu abi, teşekkür ederim.
Bir de galericilere güvenin. Gerçekten güvensinler yani.
E, zaten her şey ortada. Ekspertizler falan her.
Yok bir de şey yani hani bizim yerimiz belli, yurdumuz belli. Her türlü hani müşteri arkasında dönüp danışabileceği biri var. Ya işte arabanda şu sıkıntı gelip çalabileceği kapı var. Ama şu bakıyorsun berbere araba satıyor, sarraf araba satıyor, bakkala araba satıyor. Herkes bu işi yapar oldu. Herkes. Adam telefoncu Ee, senede benden çok araba satıyor. Vergisi yok, bir şey yok.
Aynen benim gibi.
Yani.
<laughs> Yok abi biz, ben de telefoncuyum da.
Yok yok, ben sadece örnek verdim.
Pek araba ben ben <laughs> ben bir E otuz altı aldım, çakıldı kaldı da ilerleyem yok yani.
Telefoncu olduğunu da bilmiyorum da. Ya ilerler ilerler. E otuz altı da güzel araba.
<laughs> Vallahi abi ağzına sağlık, sağ olasın.
Rica ederim.
Bugün Kayseri Oto Galericiler sitesindeydik arkadaşlar. Sizler için bir video çektik. İkinci el durumunu sorduk. Piyasanın durumunu sorduk. Korona milleti nasıl etkilemiş onları sorduk.
Arkadaşlar pazar ortalama üç aydır kapalı. Bugün açılmış ve pazar bomboş. Hiç kimsenin açıldığından dair haberi yok. Fiyatlar yüksek. Bütün esnaf e, dert yanıyor. Esnaflar olsun, alıcılar olsun, satıcılar olsun. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu video hoşunuza giderse yorumlarda belirtin. Her hafta gelelim bir video sizin için çekelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar.